Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir vlog çekiyorum. Günlerdir böyle planladığımız bir pikniğe gidiyoruz şimdi. İlk önce e, Karacaören Barajı'nın orada kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da bir öğle yemeği planımız var. E, bakalım neler olacak. Barajın orada görüşmek üzere. Merhaba, şimdi baraja geldik. Kahvaltı yapmaya başlayacağız. Bu kadar güzel bir yer ki birazcık da şuraları göstersene, çok güzel. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra e, nereye doğru? Merhaba der misin hayatım?
Merhaba.
<laughs> Sonra da Kovada Gölü'ne doğru gideceğiz. Ondan sonra da orada da öğle yemeğimizi yiyeceğiz ama şimdi sabah kahvaltısının keyfini çıkarıyorum. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra oradan ayrıldık. Çok güzel bir manzarası vardı. Güzel de bir kahvaltı yaptık. Şimdi Eğirdir'e yirmi beş kilo mesafedeki Kovada Gölü'ne gidiyoruz. Orada birazcık gezeceğiz, turlayacağız. Ondan sonra da öğle yemeğimiz için hazırlıklara başlayacağız. Orada da yine güzel bir öğle yemeği yemeyi planlıyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Şimdilik böyle gördüğümüz her şey şahane. Ortam şahane, her şey çok güzel. Çok da eğlendik kahvaltı yaparken. Şimdi de bakalım neler göreceğiz. Daha önce buraya gelmiştik kahvaltı yaptığımız yere ama Kovada Gölü'ne hiç gitmemiştik. Hatta zaman olursa Eğirdir Gölü'ne de gidebiliriz diye düşündük ama bakalım nasıl olacak. Şimdi saat on bire on var. Yaklaşık e, ne kadar? Yarım saatlik falan mı bir yolumuz var? Yarım saatlik bir yolumuz var. Ondan sonra gölde olacağız. Orada görüşürüz.
Şimdi Kovada Gölü'ne doğru yola çıkmıştık ama e, Yazılı Kanyon'a da uğrayalım diye düşünmüştük. Yazılı Kanyon'u da gölden sonra diye düşünüyorduk ama şimdi e, bir tabela, tabela, tabela gördük. E, tabeladan saptık. Yazılı Kanyon birazcık daha önceymiş galiba gölden. Önce şimdi bu Yazılı Kanyon'a gidiyoruz. Buranın isminin de Yazılı olmasının sebebi e, antik çağlarda Yunan bir şairin şiiri girişte bir taşta e, yazıyormuş. Onu göreceğiz biz de şimdi. E, nasıl bir şey olduğuna bakacağız. Bir de buraları göreceğiz. Hiç görmemiştik daha önce. E, daha sonra göle devam edeceğiz. Şimdi geldik Yazılı Kanyon'a. Görüyorsunuz arkamdaki inanılmaz güzel manzarayı görün diye birazcık daha şöyle çekeceğim. Ee, aşırı güzel bir yer. Gelir gelmez zaten ambiyansına inanılmaz etkilendik. Şimdi birazdan burayı turlayacağız. Ee, yol haritamıza bakmaya çalışıyor Fırat, nereden nereye doğru yürüyelim diye. Ben de o sırada birazcık size buraları göstereyim dedim. Şöyle birazcık arkamı da göstereyim. Çok güzel. Biraz da benden bağımsız olarak görün. Burası böyle birçok yürüyüş rotalarının olduğu bir bölge. Ee, o yüzden e, biz çok uzun böyle yürüyüşler yapmayacağız. Onun için hazırlıkta değiliz zaten. Sadece buradan e, beş yüz metrelik bir yol e, kat etmemiz lazım yazılılara varmamız için. Bakalım e, nasıl olacak. Şimdi biz bu yola girdik. Burayı yürüyoruz. Karşı tarafta da bir grup trekking için o taraftan yürümeye başladı. Asıl yol orası galiba ama biz daha kısa yoldan hedefe ulaşmayı amaçladığımız için böyle <laughs> buradan gidiyoruz. Şuradan da çok güzel su akıyor. Sesini duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum ve bir de köprü var orada. Bakalım bu yol bizi nereye çıkaracak.
Yazılı Kanyon'dan çıktıktan sonra Kovada Gölü'ne böyle bir ara yollardan falan birileri tarif etti. Oradan çıkalım dedik ama biraz gerilim doğru anlar yaşadık. Çünkü hem benzinimiz az kalmıştı hem de tam emin olmadığımız bir yolun içine girdik. Böyle daptar bir yol. Neyse böyle gerilim dadalan dadalan diye arttı arttı. Ondan sonra sonunda yolumuzu bulduk. Çünkü internette çekmiyor. Telefona haritayı da açıp bakamıyorum bir türlü. Ee, doğru olduğunu varsayarak e, yola çıktık ve o yola girdik. Ama şimdi doğru bir yoldayız ve çok da güzel bir manzarası var. Kovada'ya doğru ilerliyoruz. Şimdi Kovada'ya giderken burada bir tanıtım merkezi var. Kovada Gölü Tanıtım Merkezi de inanılmaz güzel içerisi. Ee, birazdan hatta böyle bir oyun gibi bir şey var. Ee, bir hayvan seçiyorsunuz ve gölün çevresinde hareketlerinize göre e, o hayvanla birlikte gezi yapıyorsunuz. Birazdan şimdi onu çekeceğiz. İlk, ilk önce içeriye gireceğim, size içeriği göstereceğim. Daha sonra da o oyunda birlikteyiz. Şimdi Kartal'ı seçtim. Bir de Yusufçuk vardı. Ee, birazdan. Evet, şimdi başladık. Aa, sanırım çarpacağım gibi. Birazcık aşağıya doğru. Sen bunu nasıl dengede tuttun? Hah, öyle sus bilmiyorum. Ya çok güzel. Çok güzel yapmışlar değil mi? Şimdi yer ararken böyle herkesin oturduğu yerde oturmayalım diye birazcık daha uzaklaştık. Kovada Gölü'nün çevresinde. Çok güzel çevresi. Renkleri falan da çok güzel. Şu an sadece birazcık gerginim. Bu da böyle yansıyor olabilir. Çünkü arabayı bir yere soktuk ve Oradan çıkmak mümkün olmadı. U döndürmek de çok zor olduğu için o dar yoldan geri geri tekrar gelmek zorunda kaldık. Ama o yolun bir tarafı böyle göle, düşsen göldesin yani. Öbür tarafı da birazcık böyle yaklaşık kaç metre, yani yedi sekiz metre kadar böyle şey derinliği var. O yüzden böyle birazcık gerildim. Arabayı döndürmeye çalışırken de böyle birazcık gerildim. Bilmiyorum, birazcık gerginim zaten şu anda çünkü araba düşecek zannettim. Öyle çok korktum. Neyse, birazdan görüşürüz. Geldik şimdi, girdik içeriye. Gölün kenarına doğru yürüyoruz. Orada pek boş yer bulabileceğimizi de düşünmüyoruz zaten. Çünkü masalar oldukça doluymuş. Girişteki görevli arkadaş söyledi. Ama yine de bir bakacağız. Bu yol çok güzel bir yol. Göl zaten hemen aşağıda, birazcık sağ tarafta belli oluyor. Şöyle göstereyim. Ve tam bir ormanlık alan. Bizim için de tam böyle pazar yeri oldu böyle. Pazar günü geçirmek için sesler geliyor vallahi, bayağı kalabalık galiba. Of, biz böyle iki yabani mağara insanı kalabalıktan kaçmaya çalışıyoruz ama burada bizi büyük bir kalabalık bekliyor, inanılmaz. Allah. Aşırı derecede kalabalık. Neyse. Kapatıyorum şimdi. Gölün o tarafı çok kalabalıktı. Ekip gelmiş, kurmuş ekipmanlarını. Bir şeyler yiyorlardı onlar da. Bu taraf acayip güzel. Hani burada yiyebilir miyiz diye baktık ama burada da pek yiyebilecek gibi görünmüyoruz. O yüzden şimdi birazcık on beş yirmi dakika burada zaman geçirip ondan sonra Eğirdir'e devam etmek istiyoruz. Çünkü şimdi saat iki buçuk. Biz üç gibi falan, e, hatta hemen çıkmamız gerekebilir. üç gibi falan Eğirdir'de olsak en azından işte yemek falan diyene kadar hava kararmadan e, iyi bir ambiyans yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Göl buradan görünüyor. Birazcık size göstermeye çalışayım. Çok güzel ormanlık, inanılmaz güzel bir yer burası. Ama şu an istila halinde. O yüzden bizim buradan kaçarak uzaklaşmamız lazım. Evet, geldik Eğirdir Gölü'nün kenarına ve o kadar yer, o kadar güzel yer gezip dünyanın en saçma yerine e, tezgah açtık. Şimdi ilk önce bir tarafta döküm tavamızda gösteriyorum hemen. Şöyle e, etimiz oluyor. Burada devam var. Bir taraftan salatalarımızı yaptım. E, ve burada da acı sosumuz var. E, böyle onların şöyle göstereyim. E, yağını, tuzunu falan her şeyini koyduk.
Şimdi yemeğimizi yedik. Daha sonra burada Yeşil Ada varmış. Oraya geldik. Ben daha önceden hiç buraya gelmediğimi düşünüyordum. Ama gelip gördükçe ya ben burayı bir yerden hatırlıyorum ama nereden hatırlıyorum demeye başladım. Sonradan çark etti ki bundan yaklaşık bir beş sene önce falan herhalde. Burada Merve ve Mehmet iki tane arkadaşımız vardı. Burada yaşıyorlardı. Kardeşimle birlikte onları ziyarete gelmiştik. Daha doğrusu Isparta'da yaşıyorlardı. Bizi Eğirdir'e günübirlik gezdirmeye getirmişlerdi. Hatta burada bisiklet kiralamıştık, dolaşmıştık. O aklıma geldi. Ne kadar silmişim hafızamdan ya da daha doğrusu ne kadar derinlere gömmüşüm. Şimdi böyle tekrar burada dolaşınca o anılar canlandı. Ve onları da ne kadar özlediğimi hatırladım. Neyse. Şimdi işte dolaşıyoruz. Arabayla şöyle bir tur attık. Burası önceden tam bir adaymış. Daha sonra doldurmuşlar ve yarımada şekline getirmişler, bağlamışlar Eğirdir'le. Birazcık daha yolu göstermeye çalışacağım. Ee, bu tarafta da tabii ki de göl var ve yan tarafta da var. Burası da gölle karayı bağlayan o geçit, sonradan doldurulan yer burası galiba. Böyle. Ee, yan taraflarında hep böyle küçük kafe gibi yerler var. Daha doğrusu kafeler buraya sandalyelerini, masalarını atmışlar. İnsanlar böyle güneşli güzel bir pazar günü gördükleri için de sokaklarda dolaşıyorlar. Yeşil güzel bir yer burası. Ama biz felaket derecede yiyince böyle aşırı şişkinlikten pek bir şey anlamadan böyle bakıp geziyoruz. Benim için anıların tekrar canlanması güzel oldu. Gözüme de güneş giriyor. Öyle işte. <laughs> Birazdan görüşürüz tekrardan. Şimdi birazcık karanlık olabilir ama düşündüm ki burada birazcık da olsa gölü gösterebilirim. Şöyle birazcık size gölü göstereceğim. Tam böyle uçtayım. Birazcık düşme korkusu yaşıyorum. Şimdi burayı da dolaştık ve artık eve doğru yola düşmenin vakti geldi. iki saatlik bir yolumuz var çünkü. Yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.